Aziz kardeşlerim, bu okuduğum Türk anası ne düşünüyor? Efendim, e, mevzuyu bitirelim diyelim. Ve efendim binbaşı Abdülkadir soruyor. Abdülkadir Uygurlu kadınla yalnız kalmıştı. Valide, demek ki sizin soyunuz, soyun erkekleri hep şehit oldular, öyle mi? Yalnız bizim köy, bizim soy değil oğul. elli yıldır köylü mezarlığa delikanlı gömmedi. Din dursun da ko biz hep ölelim. Şimdi köyünüzde hiç erkek yok mu? Köyümüz bütün erkek dolu. Bizi beğenmediniz mi? Hiçbir işimiz geri kalmadı. Evvelden nasılsak yine öyleyiz. Bağrımıza kara taş bağladık. Düşman mahvoluncaya kadar dayanacağız. Yaradanım bana o günü göstermeden canımı almasın dedi. Abdülkadir bu ulu validenin karşısında donmuş kalmıştı. Dayanamadı, gözlerinden iki gözyaşları aktı ve bir iman ve kanaatle şu sözleri söyleyerek ayrıldı. Milleti doğuran da ana, yaşatan da Türk anası hala oradaydı. Trenin hareketini bekliyordu. Evet. Aziz kardeşlerim, bu memleketin kurtuluşu işte böyle efendim fedakarlıklarla oldu. Bakın iki resim göstereceğim. Bakın namazda nam o <clears throat> namazda olan e, efendim bir ordu namaz sonrasında, namazdan sonra zafer münacatı. Namaz kılmışlar ve ondan sonra münacat. Bütün ordu beraber namaz kılıyor. Burada da öyle. Bakın silahlı olarak bunlar da namaz kılmışlar, bekliyorlar. Evet. Şimdi dersimize dönelim. <clears throat> Bediüzzaman Hazretleri Harb-i Umumi'de sonra <clears throat> kendisi çok müteessir ve kendisine diyor, diyorlar ki bu Büyük Cihan Harbi'nde müteessir olduğunuzu görüyoruz diyenlere cevaben ben kendi elemlerime tahammül ettim. Fakat ehli İslam'ın eleminden gelen teellümat beni ezdi. Alem-i İslam'a indirilen darbelerin en evvel kalbime indiğini hissediyorum.
Alemi İslam'a indirilen darbelerin en evvel kalbime indiğini hissediyorum. Onun için bu kadar ezildim. Fakat bir ışık görüyorum ki o elemlerimi unutturacak inşallah diyerek tebessüm eylerdi. İstanbul'da en büyük ve en ehemmiyetli ve tesirli hizmeti vataniye ve milliyesinden birisi de Hutuvat-ı Sitte adlı eseriyle gaddar zalimlerin yüzlerine tükürüp İzzet-i Diniye'yi ve şeref-i İslamiye muhafaza etmesidir. İstanbul'un yabancılar tarafından işgali sıralarında İngiliz Anglikan Kilisesi'nin Meşihat-ı İslamiye'den sorduğu altı sualine altı tükürük manasında verdiği makbul, makul ve sert cevapları onun derece-i cesaret ve kemalat ve şecaatini fiilen göstermektedir. Hutuvat-ı Sitte'yi neşrettiği zaman Çanakkale'de muharebe oluyordu. İstanbul'un işgalini mütakip İngiliz başkumandanına bu eser gösterilir ve Bediüzzaman'ın bütün kuvvetiyle aleyhte o bulunduğu kendisine ihbar edilir. O cebbar kumandan idam kararı ile vücudunu ortadan kaldırmak istediyse de fakat kendisine Bediüzzaman idam edilirse bütün Şarkî Anadolu İngiliz'e ebediyen adavet edeceği ve aşiretler her ne bahasına olursa olsun isyan edecekleri söylenmesi üzerine bir şey yapamaz. İstanbul'da İngilizler desteleriyle Şeyhülislam'ı ve diğer bazı ulemayı elehlerine çevirmeye çalışmalarına mukabil Bediüzzaman Hutuvat-ı Sitte adlı eseri ve İstanbul'daki faaliyetiyle İngiliz'in hem alemi İslam ve Türkler aleyhindeki müstemlekecilik siyasetini ve entrikalarını, tarihi düşmanlığını etrafa neşrederek Anadolu'daki Milli Kurtuluş Hareketi'ni desteklemiş, bu hususta en büyük amillerden biri olmuştur. Bu hizmetine dair kendi ifadesinden bir parça. Bir zaman İngiliz devleti İstanbul Boğazı'nın toplarını tahrip ve İstanbul'u istila ettiği hengamda o devletin en büyük daire-i diniyesi olan Anglikan Kilisesi'nin başpapazı tarafından Meşihat-ı İslamiye'den altı sual soruldu. Ben de o zaman Darül İslamiye'nin, Darül Hikmet-i İslamiye'nin Azasıydım. Bana dediler bir cevap ver. Onlar altı suallerine altı, altı yüz kelime ile cevap istiyorlar. Ben dedim altı yüz kelimeyle değil, altı kelimeyle de dahi değil, hatta bir kelimeyle dahi değil, belki bir tükürükle cevap veriyorum. Çünkü o devlet işte görüyorsunuz, ayağını boğazımıza bastığı dakikada onun papazı, yani boğazlar işgal edilmiş, onu demek istiyor. Onun papazı mağrurane üstümüzde sual sormasına karşı yüzüne tükürmek lazım geliyor. Tükürün o ehli zulmün merhametsiz yüzüne demiştim. İstanbul'daki bu çok ehemmiyetli ve muvaffakiyetli hizmetinden Türk milletine pek ziyade menfaatler hususuna geldiğini müşahede eden Ankara hükümeti, Bediüzzaman'ın kıymet ve ehemmiyetini takdir ederek Ankara'ya davet ederler. Mim Kemal Paşa şifreyle davet etmişse de cevaben ben tehlikeli yerde mücadele ediyorum, etmek istiyorum. Siper arkasında mücadele etmek hoşuma gitmiyor. Anadolu'dan ziyade burayı daha tehlikeli görüyorum demiştir. Üç defa şifreyle davet ediliyor. Eski Van valisi dostu Mebus Tahsin Bey vasıtasıyla davet edildiği için nihayet karar verir ve Ankara'ya gelir. Ankara'da alkışlarla karşılanır. Fakat ümit ettiği muhiti bulamaz. Kendisi Hacı Bayram civarında ikamet eder. Meclis-i Mebusan'da, Millet Büyük Millet Meclisi'nde dine karşı gördüğü lakaytlık ve garplaşmak bahanesi altında Türk milletinin kutsi, tarihi, şanlı şerefli tarihini olan şair, şair İslamiye'den bir soğukluk gördüğü için, İslam'ın emirlerinden bir soğukluk gördüğü için mebusların ibadete, bilhassa namaza müdavim ol, olmalarının lüzumu, yani namaza devam etme lüzum ve ehemmiyetine dair bir beyanname neşreder ve mebuslara dağıtır. Kazım Karabekir Paşa da Kemal, Kemal, Mustafa Kemal Paşa'ya o beyannameyi okur ve efendim o beyanname şudur. Evet. <clears throat> Ya eyyuhel meb'usun innekum lemeb'usune li yevmin azim. Ey mebuslar, mebus demek gönderilen, siz büyük güne, yani ahiret gününe, ebedi efendim mahşer gününe gönderiliyorsunuz. Ey mücahidin İslam, ey ehli hal ve akt, bu fakirin bir meselede on sözünü birkaç nasihatını dinlemenizi rica ediyorum.
Bir, şu muzafferiyetteki harikulade nimet-i ilahiye bir şükür ister ki devam etsin. Ziyade olsun. Yoksa nimet böyle şükür görmezse gider. Madem ki Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın tevfikiyle düşmanın hücumundan kurtardınız, Kur'an'ın en sarih ve en katı emri olan salat, namaz gibi feraizi imtisal etmeniz lazımdır. Namazı kılmanız lazımdır. Ta onun feyzi böyle harika surette e, üstünüzde tevali etsin, onun feyzi üzerinizde, onun feyzi ve efendim inayeti üstünüzde devam etsin. İki, alem-i İslam'ı mesrur ettiniz. Muhabbet ve teveccühünü kazandınız. Lakin o teveccüh ve muhabbetin idamesi, devam etmesi, şair-i İslamiye'yi, yani İslam'ın emirlerini iltizam ile olur. Zira Müslümanlar İslamiyet hasebiyle sizi severler. Bu alemde Evliyaullah hükmünde olan gazi ve şühedalara kumandanlık ettiniz. Kur'an'ın emirlerini katiye, evamir katiyesine imtisal etmekle, Allah'ın kati emirlerine uymak suretiyle öteki alemde de o nurani kafileye refik olmaya çalışmak âli himmetlerin şenidir. Yoksa burada kumandan iken orada bir neferden istimdad-ı nur etmeye mustar kalacaksınız. Bu dünyayı deniye şan ve şerefiyle öyle bir meta, öyle bir mal değil ki aklı başındaki insanları işba etsin, doyursun, tatmin etsin ve maksudu bizzat olsun. Dört, bu millet-i İslam'ın cemaatleri her ne kadar bir cemaatsiz namaz kalsa, namazsız kalsa da, hatta fasık da olsa, yani günahkar da olsa, yine baş, başlarındakini mütedeyyin görmek ister. Başlarındakini dindar görmek ister. Hatta umum şarkta, umum memurlara dair en evvel sordukları sual bu imiş. Acaba namaz kılıyorlar mı? Derler. Namaz kılarsa mutlak emniyet ederler. Kılmazsa ne kadar muktedir olsa nazarlarında müttehimdir. Bir zaman Beytüşşebap aşiretlerinde isyan vardı. Ben gittim sordum. Sebebi nedir? Dediler ki kaymakamımız namaz kılmıyordu. Öyle dinsizlere nasıl itaat edeceğiz? Halbuki bu sözü söyleyenler de namazsız hem de eşkıya idiler. Evet. Beş. Enbiyanın, peygamberlerin ekserisi şarkta ve hükemanın, filozofların ekserisi de garpta, batıda gelmesi, kader ezelin bir remzi, bir işaretidir ki, şarkı ayağa kaldıracak din ve kalptir. Şarkı ayağa kaldıracak din ve kalptir. Akıl ve felsefe değildir. Madem ki şarkı İntibaha getirdiniz, şarkı uyandırdınız, fıtratına uygun, fıtratına muvafık bir cereyan veriniz. Yoksa sayeniz, çalışmalarınız hebaen mensur gider veya sathi kalır. Altı. Hasmınız ve İslamiyet düşmanları olan İngilizler, dindeki kayıtsızlığınızdan pek fazla istifade ettiler ve ediyorlar. Hatta diyebilirim ki Yunan kadar İslam'a zarar veren dinde ihmalinizden istifade eden insanlardır. İslam'ın faydası, maslahatı namına ve selameti millet namına bu ihmali, bu tembelliği em, amale, e, amellere tebdil etmeniz gerekir. Görüyor, görülüyor ki İttihatçıların o kadar azim sebat ve fedakarlıkları ile hatta İslam'ın şu intibahına da uyanmasına sebep oldukları halde bir kısmı dinde laubalik tavrını gösterdikleri için dahildeki milletten nefret ve tezyif gördüler. Hariçteki İslamlar dindeki ihmallerini görmedikleri için onları takdir ve hürmet verdiler ve veriyorlar. Yedi. Alem-i küfür bütün vasıtalarıyla, medeniyetleriyle, felsefesiyle, fenleriyle, fenleriyle ve misyonerleriyle alem-i İslam'a hücum ve maddeten uzun zamandan beri galebe ettikleri halde alem-i İslam'a dinen galebe edemediler. Ve dahili bütün fırak-ı dalle İslami, bütün dalaletli fırkalar, dalaletli cemiyetler birer kemmiyi kalile muzırra sayesinde zararlı birer küçük e, topluluk halinde mahkum kaldığı halde ve İslamiyet metanetini, kuvvetini ve salabetini ehl-i sünnet ve cemaatle muhafaza eylediği bir zamanda laubaliyane Avrupa medeniyeti habisesinden, Avrupa'nın habis medeniyetinden süzülen bir cereyan-ı bid'atkârane sinesinde yer tutamaz. Demek alem-i İslam içinde mühim ve inkılapvari bir iş görmek, alem-i İslam içinde mühim ve inkılapvari bir iş görmek, İslamiyet'in düsturlarına inkiyat olabilir. Başka olamaz. Hem olmamış, olmuşsa da çabuk ölüp sönmüş.
Sekiz. Zaaf-ı dine sebep olan Avrupa medeniyeti sefihanesi, sefih Avrupa medeniyeti yırtılmaya yüz tuttuğu bir zamanda ve Kur'an'ın medeniyetinin zuhura geldiği bir zamanda lakaydane, ihmalkârane, müsbet, ihmalkârane bir şekilde müsbet iş görülmez. Menfice tahripkârane iş ise zaten bu kadar yaralara maruz kalan İslam zaten muhtaç değildir. Dokuz. Sizin muzafferiyetinizi ve hizmetinizi takdir eden ve sizi seven cumhur müminindir. Müminlerin ekserisidir. Ve bilhassa tabakayı avamdır ki sağlam Müslümanlardır. Ciddi, sizi ciddi sever ve tutar ve size minnettardır. Ve fedakarlığınızı takdir ederler. Ve intibaha gelmiş en cesim bir, metmiş bir kuvveti size takdim ederler. Siz dahi Kur'an'ın emirlerine imtisal ile onlara ittisal, onlara ba- bağlanmanız, onlara dayanmanız maslahat-ı İslam namına zaruridir. Aziz kardeşlerim, vakit e, tamam oldu. Onun için inşallah gelecek derste bunu tamamlarız. Hepinize selam ve hürmetlerimizi arz ediyoruz.